Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınıza ücretsiz, programsız ve tamamen yasal bir şekilde nasıl uygulama ve programları indirip kuracağınızı anlatacağım. Bu işlemi hem Windows sekiz hem Windows on hem de Windows on bir'de rahatlıkla yapabilirsiniz. Muhtemelen birçok kişi bunu biliyor fakat çok kullandığımız bir özellik olmadığı için gelişmiş versiyonundan habersiz olduğumuzu söyleyebilirim. Diyelim ki bilgisayarınıza format attınız veya bir programa, uygulamaya ihtiyacınız var. Gösterdiğim yöntemle hızlı bir şekilde bulup kurabilirsiniz. Photoshop'tan Office uygulamalarına, Adobe Reader'dan WinRAR uygulamasına ve bilmediğiniz, duymadığınız binlerce oyun ve uygulamayı bu şekilde bilgisayarınıza yüklemeniz mümkün. Bunun için hemen şuradaki arama kısmına Microsoft Store şeklinde yazıyoruz ve çıkan Microsoft Store uygulamasını tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde Microsoft Store penceresi geldi. Daha doğrusu Microsoft mağazası oluyor arkadaşlar Türkçe haliyle. Bakın burada WhatsApp, Netflix, iTunes, Instagram gibi tüm uygulamaları ve programları ücretsiz bir şekilde bulup yükleyebilirsiniz. Tabi bunların ücretli versiyonları da var. Örneğin Adobe Photoshop'u bilgisayarınıza indirirseniz belli bir süre arkadaşlar ücretsiz kullanırsınız. Örneğin otuz gün gibi, ondan sonra tekrar ücretliye döneceğini hatırlatalım. Ancak çoğu uygulama, oyun ve programın burada ücretsiz olduğunu söylememde fayda var. Mesela bu kısımda en çok satan oyunları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların bazıları ücretsiz, bazıları ise arkadaşlar ücretli. Mesela şu oyun tamamen ücretsiz olduğu yazılıyor bu kısımda ve yine bunun mesela iki yüz T L gibi fiyatı olduğunu görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar uygulama sekmesi bulunuyor. Buradan uygulamaları bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz ve burada oyun sekmesi bulunuyor arkadaşlar. Buradan da oyunları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Yine arama kısmını kullanarak da uygulama ve oyunları bulup yükleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.